Bugün sizlere benim duyduğumda dumura uğradığım bir deneyden bahsedeceğim. Fizikçiler, kuantum fizikçileri henüz bu deneyi açıklayamadılar. Bunun yanında spiritüel bakış açısına sahip kişiler bu deneyi duyunca wow dediler. <laughs> İşte çekim yasasının kanıtı. Öncelikle çok üzüldüğüm bir şeyden bahsetmek istiyorum. Çekim yasası deyince sanki böyle bilimsel olmayan değişik inançlardan bahsediyoruz gibi geliyor ama hayır. Şu anda bizim inandığımız bilim çok genç ve henüz daha bir sürü şey keşfedecek. Sadece şu an henüz çekim yasasını formalize edemediler. Bu kuantum düzeyinde veya diğer düzeylerde çalışmalar arttıkça ileride çekim yasası çocuklarımızın okulda öğrendiği ve nasıl kullanacaklarını eve gelip ödevlerde size anlatmalarını istedikleri şeyler haline gelecek. Yani çekim yasası hayatın çok doğal bir yasası aslında. Siz de duyuyorsunuzdur belki kuantum sıçrama, kuantum çalışmaları, yani sanki böyle kuantum bir fizik dalı değilmiş de buraların çıkardığı bir kitap adıymışçasına kuantumdan bahsediliyor. Neden kuantumla çekim yasası arasında bir bağ olduğunu düşünüyoruz diye. Elektron parçası ikiye ayrılmıyor. Elektron parçası gözlemlendiği anda normal bir tanecik gibi davranıp karşıya geçip iki yarık oluşturuyor. Biraz önce bir sürü çizgi oluşturan o elektron parçası gözlemlendiğini gördüğünde karar değiştiriyor ve tamam sizin dediğiniz gibi davranayım deyip iki yarık, iki çizgi oluşturuyor normal madde gibi. Yani gözlem makinesini gördüğünde biz nasıl görmek istiyorsak o şekilde davranıyor. Gözlemcinin etkisini anlatan inanılmaz bir deney.